Öyle bir şey yok değil mi?
Vallahi annem öyle diyor. Annem istemiyor yani ailem istemiyor evlenmemizi.
Hı. Bir anda istiyorlardı. Ne oldu öyle? Anlamadım.
Bilmiyorum ki bir yandan vazgeçmişler ya.
E sen ne diyorsun? Sen de razı mı kabul mü ediyorsun?
Şimdi benim kabul etmemle olmuyor ki.
Evlenmeyi.
Canım benim, benim kabul etmemle olmuyor ki.
Hı.
Benim annemgil hani annemgil, ailem hani ne derse onlar büyüklerim yani. Yoksa ben istemiyorum başkasını.
E doğru. Hayır doğru.
İşte ben başkasını istemiyorum ama mecbur.
Ailedir hani isteyeceğim. Var mı şu an?
He?
Kız şu an var mı? Bulmuşlar mı?
Evet, kızı bulmuşlar.
Yani ayrı düşeceğiz.
Ne?
Yani ayrı düşeceğiz. Yani ayrı kalacağız herhalde.
Ayrı düşmek değil, bir daha görüşemeyeceğiz yani.
Şu an üzüldüm ne diyeyim.
Yani yapacak bir şey yok. Benim elimde olan bir şey değil bu.
Anladım da hani normal söyleseydin. Hani durumu anlatsaydın benim.
Normal söylüyorum işte canım, ben başka bir türlü söylemedim ki, arkamdan konuşmadım ki. Normal yüzüne söylüyorum işte.
Yok bana söylüyorsun da arkadan değil. Hani anne izah etseydin söyleseydin ama aile sonuçta ne diyeceksin?
Ne? Ne?
Hani annene söyleseydin en azından.
Ne söyleyeyim anneme, ne söyleyeyim?
Yani ne düşündüğünü yani benim olduğunu benimle hani ne bileyim istemediğini hiçbir şey demedin mi?
Yani anneme onların bulduğu gelini istemediğimi, seni istediğimi mi söyleyeyim?
Yani hemen razı yani önce bir konuşabilirsin yani.
Canım ben aileme, canım konuştum ben ailemle ama karşı gelemiyorum aileme. Yoksa ben de istemiyorum başkasıyla evlenmek.
Yok karşı gel deme diyorum.
Ben de istemiyorum başkasıyla evlenmek. Ben de istiyorum seninle evlenmek ama karşı gelemiyorum. Nasıl edeyim?
Annen daha önce bulmuştu yoksa sen benden sonra mı buldu?
Senden sonra buldu.
Sen evleniyorsun.
Ne?
Evleniyor musun?
Evet işte evlendirecekler beni.
Yani ne diyeyim, üzüldüm.
Tamam, sen daha iyi erkeklere layıksın, boş ver.
Ben seni istiyordum ama olmadı. Nasip de yokmuş.
Nasipte yokmuş. Nasipten öte yol yoktur canım benim. Tamam, üzülme, boş ver. Sen daha iyilerine layıksın ya. Sen ne yapacaksın ki beni?
Deme öyle ya.
Valla.
Yani o kız arada olmasaydı oluyordu.
Evet, eğer annem başka kızlar bulmasaydı, bana Instagram'dan başka kızlar mesaj atmasaydı, benim aklımı çelmeseydiler, olmuştu, biz seninle evlenmiştik.
Vay be. Terk edilmek nedir? Terk edilmek ne kadar kötü bir şey. Ama sen bilerek yapmıyorsun galiba.
Terk et. Ben seni terk etmiyorum ki. Benim elimde olan bir şey değil ki bu.
Yok, sen terk etmiyorsun zaten. Sen de maruz kaldın o işin içinde.
Evet, ben de mecburum yani, benim elimde olan bir şey değil. Büşra sağ ol.
Yani bu son yayın mı?
Evet. Yani bu benim son görüşüm.
Peki diyelim kızla olmadı. Geri döner misin?
Kızla olur olmama ihtimali yok. %100 olur. Ama ben sana baştan beri ne dedim?
Gördün mü sen kızı?
Ben sana baştan beri dedim ki bak ben sana dedim değil mi? Instagram hesabım annemde var dedim değil mi? Dedim bak uyar dedim. Başka güzel kızlar yazar dedim. Annemi ikna eder dedim. Ben gider başkasıyla evlenirim dedim değil mi? Dedim değil mi sana?
Hı hı.